Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Var olun. Geldiğiniz için. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Ee, İzmir'e geldik. Ee, Konak Belediye Başkanı'nın e, sevgisi ve ilgisiyle geldik. Ona teşekkür ediyorum huzurunuzda. Yalnız tabii gönül isterdi ki burada bütün kadın kollarımız, demokratik derneklerimiz, gençlerimiz daha çok olsunlar. Biz böyle oynuyoruz. Yani biz altı yüz kişilik salonlarda dokuz yüz kişi geliyor, yerlerde oturuyorlar, ayaklarda duvarlara sığmıyorlar. İnşallah bir daha geleceğim. O zaman, o zaman öyle yapacağız. Evet. Bütün, bütün, bütün birlikte olduğumuzu ve karanlıkları yıkacağımızı, sevincini, inancını birlikte yaşamak için tekrar buraya geleceğiz. Hoşçakalın efendim. Sağ olun.